Sorularımız da birazdan önümüze gelecek. Burada bir konuşma var. Karagöz'le Hacivat arasında bir konuşma var. Bu diyalogda kesmek, sizin namınıza ben okuyorum hocam, sizin sorularınız henüz önünüze gelecek. Bu diyalogda kesmek sözcükleri biraz daha aşağıya indirdiğimizde ekranı hangi anlamda kullanılmıştır diyor. Burada gördüğünüz paragrafı da. Evet, burada Türkçe testindeki doğru yanıt B seçeneği olarak yoksun bırakmak, parçalara ayırmak olarak ben sözümü artık size devrediyorum.
Evet.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle birinci soru gerçek anlam dediğimiz gerçek mecaz ve çok anlamlılık sorusu. Birinci, burada tabii Türk Dil Kurumu'nun sözlüğü esas alınarak sorulmuş bir soru. Ekmeği kesmek ifadesi yoksun bırakmak, yani ona ekmeği vermemek ifadesine yola çıkıyor. İkinci ifadesindeki ekmeği kesmek ifadesi ise bıçakla kesmek, yani parçalara ayırmak ifadesinden yola çıkarak cevap Bursa olarak ifade edilmiş.
Evet.
İkinci soruda da bu metindeki altı çizili cümlede aşağıdaki anlam özelliklerinden hangisi verilmiştir? Çobanlar kitap okumaz ki. Bu ifade çok net bir şekilde bir ön yargı bildirmekte ve 2 numaralı sorunun cevabı C olarak düşünülmüş.
Gayet güzel. Hı hı.
Üçüncü soruda ise iki tane kolay sorudan sonra üçüncü soruda biraz zorlaşmaya başlamış. Üçüncü soruda bu parçada yazarın Çinler hakkındaki düşüncesi numaralanmış cümlelerin hangisini değişmeye başlamıştır? Bir ana fikir başlamış ve ana fikir bir yerden sonra değişmeye başlamış. Burada da cevap Bursa, yani B seçeneği olarak düşünülmüş.
Evet.
Dördüncü soru açıkçası bizim çok hoşumuza giden soru. Bu sınavın en dikkat çeken hususu 3 tane edebi soru dediğimiz edebiyat ağırlıklı soru. Tema ifadesi sözcük anlamından temayı bulma. Oradan da şiirsel bir soru ifadesi kullanılmış. Dördüncü soruda bu metnin ana düşüncesine en yakın dizeleri sormuş. Yukarıda bir gül ve aşk ifadesi kullanılmış. Cevap Adana olarak düşünülmüş.
A seçeneği.
Aşık Veysel'in, evet, A seçeneği olarak düşünülmüş dördüncü sorumuz.
Evet.
Beşinci soruya geçtiğimiz zaman bu parçada aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Burada dört tane seçeneklerin üç tanesi değinilmiş, bir tanesi de değinilmemiş olarak düşünülmüş ve cevap Diyarbakır olarak ifade edilmiş. Altıncı soruda bu parçadaki olayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Beşinci sorunun devamı gibi duruyor. Söylenemez ifadesinde yine 3 tane söylenebilir. Oldukça kolay çıkıyor bu soruda. Cevap Ceyhan, yani C seçeneği olarak düşünülmüş burada.
Evet.
7. soru.
Evet, 7. soruda bu parçaya göre yazarın altı çizili düşünceye varmasının asıl sebebi. Yani bir tarz ana fikir ve cümle anlamı sorusunu beraber yerleştirmiş soru içerisinde. Fakat soru kökünde asıl sebebi dediği için birden çok sebebi var. Fakat asıl sebebini istemiş bizden. Çeldirici seçenek var fakat cevap çok net. Diyarbakır olarak söylenebiliyor burada. Şiirini müzik aracılığıyla oluşturabileceğine inanması. Yani altı çizili cümlede de ben bundan sonra yalnız müzikten bir şeyler ümit ediyorum ifadesi D seçeneğinde şiirini müzik aracılığıyla oluşturabileceğine inanması, yani cevap Diyarbakır. Evet, 8. soruya geçiyorum. 8. soru Orhan Veli'nin bir sözünü almış.
Yalnız çok özür dileyeceğim. Burada belki benim dikkatimden kaçmıştır. 7. soruda paragrafı soruyu gördük. Zannedersem yanıtları göremedik. Onu 7'yi evet 7. sorunun şeylerin seçeneklerini de görebilirsek. Evet. 7. sorunun soru kısmını, paragrafını görelim. Sonra da Diyarbakır D seçeneğini görürsek evet, böyle daha güzel. Evet.
8. soruya baktığımız zaman Orhan Veli'nin o kapalı kutuların içinden kimselerin ummadığı anlamlar çıkarma ustalığıdır ifadesinin altı çizilmiş.
Evet.
Soru kökünde ise bu parçadaki altı çizili sözle Orhan Veli şiirlerinin hangi özelliği daha çok vurgulanmıştır? Bu tarz şeyler çok son sınavlarda karşımıza çıkıyor. Birden çok şey vurgulanmış olabilir. Ama asıl istenen daha çok hangisi fazla vurgulanmıştır ifadesidir. Cevap Ceyhan, yani C seçeneği özgünlüğü vurgulanmıştır.
Evet. 9.
9. soruya baktığımız zaman 9. soruda karışık olarak cümleler verilmiş. 4 tane cümle verilmiş. K, L, M, N harfleriyle gösterilen cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Bunu biz düzenleyip mantıklı bir yargı içerisinde bir paragraf tamamlama, paragraf bütünleştirme sorusu olarak görüyoruz. Öğrencinin önce burada bir ana fikri bulup ana fikirden sıralaması gerekiyor. Cevap Bursa olarak düşünmüş. K, N, M ve L seçeneği. 9. sorunun cevabı Bursa. 10. soruya baktığımız zaman yazar bu metinle aşağıdaki soruların hangisine cevap vermiştir? Yukarıda bir metin verilmiş. Bu metnin sorusu aşağıda verilmiştir. Buna baktığımız zaman cevap A. Neden anılarımızı ille de yazmak istiyorsunuz? Anılarınızı kağıda dökmeden zihninizden geçirmekle yetinemez miydiniz ifadesi çok net bir şekilde A seçeneğini bize bulduruyor. 11. soruya baktığımız zaman Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylemiştir? Burada dil ve anlatımı özellikle vurgulamış. Çünkü 9. sınıfta dil anlatım dersi var. Belki bir anlamda da 8. sınıf öğrencilerimizi 9'a hazırlamak istemiş. Dil ve anlatım ifadesini özellikle kullanmışlar. 4 seçenek var. 4 seçeneğin 4'ü de farklı bir bilgi içeriyor. 11. soru biraz daha seçici bir soru olarak gözüküyor. Çeldirici seçeneği de kuvvetli. Fakat dikkat edildiği zaman 11. sorunun D seçeneğinde olmuş veya olabilecek olaylar anlatılmıştır ifadesi net olarak karşımıza çıkıyor ve 11. sorunun cevabını D, Diyarbakır olarak veriyoruz. 12. soruya baktığımız zaman 12. soruda bu parçada söz sanatı kullanılmış. Güzel bir soru, söz sanatı sorusu. Bu sınavda en çok dikkatimizi çeken husus bu oldu. 3 tane söz sanatı ve anlamsal, yani edebiyatla alakalı edebi soru dediğimiz sorulardan bir tanesi bu. Yukarıda bir metin var. Bu metni okuduğunuz zaman cevap Bursa, sessizliğin anlatımında aşırılığa gidilmesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani 12. sorunun cevabı B seçeneği olarak verilmiş. 13'ten sonra biraz zorlaşmaya başlıyor sorular. Uzun metin soruları var karşımızda. 13. soruda iki farklı metin verilmiş. Belki biraz gündemle de alakalı İstanbul'un Fethi metinleri. İstanbul'un Fethi, burada ben farklı disiplinleri de buluşturmak, özellikle sosyal bilgiler dersiyle ortak bir müfredatımız var. Onunla da buluşturmaya çalışılmış. 13. soruda bu iki metne göre aşağıdaki sorulardan hangisi cevaplanabilir? İki metin var. Cevap A seçeneği, aynı olay değişik şekillerde anlatılabilir mi? Evet, bu bir bakış açısı. İki farklı bakış açısıyla İstanbul'un fethi anlatılmış. 13. sorunun cevabı A seçeneği. 14. soruya baktığımız zaman bu metinde belirtilen sorunun en etkili çözümü. Bu tarz üçüncü soru. Yani birden çok çözümü var bu sorunun. Fakat en etkili sorunun çözümü olarak bize sorulmuş. 14. sorunun cevabı C seçeneği. Sağlıklı beslenmenin yanında çocukların çeşitli etkinlikler yapmalarını sağlamak olarak verilmiş. Doğru cevap C seçeneği. 15. soru, Necip Fazıl'ın bir şiiri verilmiş. Bir gün anlaşılır şiir, çoğu gitti azı kaldı. Ekmek gibi azizleşir, çoğu gitti azı kalır. Şiiriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Bir tema sorusu. Bu soruya baktığımız zaman cevabın B seçeneği, ileride gerçek değerini kazanacağı ifadesi veriliyor. 16. soruya geçiyoruz.
Yukarıda bir metin verilmiş. Bu paragraf konusu dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmalıdır? Bir metni tamamlama sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Bunun en kolay yolu ana fikrine bakmak. Ana fikrine en uygun olarak hangi seçeneğin devam ettiğine bakıyoruz. Karşımızda C seçeneği. Şehrin yaşlıları havayı koklayarak nihayet geliyorlar diyor. Hatta en tecrübesizler bile bunu anlıyor. Yağmur başlıyor seçeneği karşımıza çıkıyor.
Evet.
16. sorunun cevabı C seçeneği. 17.
17. soru.
soruya bakıyoruz. 17. soruda gerçi bu 17, 18 ve 19'u ilgilendiren bir metin. Uzun bir metin. Ünlü Kırgız yönetmen Tölemiş Okayev'in Kar Leoparların Soyu filmi ile yine ünlü Kırgız yazarımız Cengiz Aytmatov'un Cemile adlı romanını konu edinmiş. C seçeneğinde de Halit Refiğ'in bununla ilgili yorumunu vermiş. Bu metinden 17, 18 ve 19. soruları cevaplamamızı istemiş. 17. soruya baktığımız zaman metnin giriş, gelişme ve sonuç sırasını bizden istemiş. Açıkçası kolay bir soru bu. Çok rahatlıkla öğrencilerimizin bulabileceği cevap C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Yani C, A ve B şeklinde sıralanmıştır. 18. soru yine az önce verilen metnin devamı. Yazara göre Kırgız yönetmen Tölemiş Okayev'den çoğu insanın habersiz olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Sanırım birçok öğrencimiz de bu metni okuduğu zaman o yazarın kim olduğunu <laughs> öğrenmiş oldu bu yolla. 18. sorunun cevabı karşımıza A. Ünlü bir edebiyatçı tarafından dikkate çekilmemiş olması olarak karşımıza çıkıyor. Yani cevap Adana seçeneği. Evet, sona doğru 19. soru yine aynı şekilde yukarıdaki metnin alakalı bir soru. Bu metinde yazarın Okayev hakkındaki görüşü aşağıdakilerden hangisidir ifadesi kullanılıyor. Cevap yine karşımıza Diyarbakır başarılı bir sinema yönetmeni olduğu şeklinde çıkıyor.
Gayet güzel.
Evet, 20. soru bir metin türü sorusu. Bu parçanın türü aşağıdakilerden hangisidir? Metni dikkatli okuduğumuz zaman karşımıza çok net bir şekilde bir anı türü olarak çıkıyor. Çünkü bir kişinin anılarından yola çıkarılarak oluşturulmuş bir metin. 20. sorunun cevabı D seçeneği olarak verilmiş. 21. soru 3 yıldır yaklaşık yazım sorusu karşımıza çıkmıyordu. Genellikle noktalama işareti sorusu çıkıyordu. Burada bir büyük harf kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır diye karşımıza çıktığı zaman altı çizili sözcüklere bakıyoruz. Yalnız dikkatimizi tek çeken bir İngilizce sözcük moonrise ifadesi, 2 numarada ay ifadesi, 3 numarada yılında, 4 numarada da Temmuz ifadesi verilmiş. Hangisinde yanlışlık yapılmıştır diye sorulduğu zaman karşımıza B seçeneği.
Ayın konumu. Neden? Çünkü ay ifadesi coğrafi terim olarak kullanılırsa büyük harfle, ama coğrafi terim olarak işte sen benim ayımsın, işte sen benim güneşimsin ifadeleri kullanıldığı zaman burada küçük harfle yazılır.
Evet.
Ama bu ifadede coğrafi terim olarak kullanıldığı için cevap Bursa olarak verilmiştir.
Aynen sen benim dünyamsın dediğimiz gibi yahut da dünyayı kastediyorsa büyük harfle.
Kesinlikle. Büyük harfle. Coğrafi terim. Dikkatimizi çekti. Neden? 3 yıldır, yaklaşık son 3 yıldır bu tarz soru gelmiyordu.
İlk kez geldi, 3 yıldır.
Evet, hoşumuza da gitti açıkçası. Çünkü çok yazım üzerinde çocuklara, çok öğrencilerimize vurgu yapıyoruz. Bu soru da bizim elimizi biraz kuvvetlendirdi. 22. soruya baktığımız zaman bir öğe sorusu. Bu öğe sorusunda dikkat ettiğimiz husus, öncelikle öğrencilerimizin öğeleri bulup hangi öğenin olmadığından yola çıkmalarını istiyoruz. Cevap yer tamlayıcısı, yani eski ifadeyle dolaylı tümleç yoktur yukarıda. 23 sorusu, 23. soru, son soruya geldik. Anlatım bozukluğu sorusu bu. Açıkçası kolay bir soru bu. Öğrencilerimizin fazla zorlanmayacağı bir sorusu. Geçmiş yıllara göre 23. soruda hangisinde yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır diyor. A. Elmanın yarısını ben, orada bir yüklem olması gerekiyor. Yarısını da Çiğdem yedi. Doğrusu şu olacak. Elmanın yarısını ben yedim. Yarısını da Çiğdem yedi. Orada bir yüklem eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu oluşmuş diye noktalıyorum.
Ağzınıza sağlık. Şimdi